Dream out of coma, I've seen the space tricks. Got a practical magic, get on a check. That's the common terrorist attack. And now we're back, now we're back, now we're back, now we're back, now. Give me moon, give me speed, give me gloom, life flows. Blood from your nose, yeah. Remember what you had a dream about. Down the shout, down the shout, down the shout, down the shout.
Yürü Dilan. Dön bize. İstanbul Çatalca'dan sipariş veren Instagram'dan Pınar gelinimizin gelinliği hazır. Bitti. Her şeyle tamam. Kargomuzu çıkacağız. Kendisi güle güle giysin. Giydiği zaman bize de resimlerini atarsa çok mutlu oluruz. Üzerinde görmek isteriz. Güle güle giysin inşallah.
Şimdinin gençleri gibi değil. Hani ben dışarıdan biri olarak kefil olabiliyorum bakınca.
Gelin olmak güzel. Kalbime aman. Ellerine sağlık Şükran abla. Çok güzel olmuş.
Sen de çok güzel taşıdın. Güle güle giy kuzum.
Tamam mı?
Olmadı sen öte getirdim. Erken bize gitmedin ya bakalım.
Vardı belki. Birinde powerbank vardı belki size.
Şarj aletim yok.
Gelinlerim için yeni bir gelinlik giyiyorum. Çok şanslıyım bence. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Yine çok güzel. Hep çok güzel.
Hep harikalar yaratıyoruz.
Böyle parlayacak.
Seni ilk gördüm, sevdim yekten, kafayı da taktım, dağıttın hepten. Aşkın kalpten değil.
Elinize emeğinize sağlık. Tam hayalimdeki bir gelinlik olmuş. Çok teşekkürler.
Öncelikle gelinliğim için teşekkür ediyorum Şükran ablacığıma. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Serin sessiz esen şimal rüzgarı, ne o bugün yoksa esmiyor musun? Gözümün nuru, canımsın benim, büyüdün de şimdi gidiyor musun? Mutluluğa doğru uç güzel kızım, dallarıma defne ol güzel kızım. Allah'a emanet git güle güle, gül dalıma kon da gül güzel kızım. Allah'ıma emanet.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık. Çok mutluyum, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bırakıyorum. Bir, iki, üç. Tamam mı?
Yürü Dilan. Dön bize.
Bıraktılar ellerin ellerine. Yok bir duyan bir gören, ölüyorum beter diye. Ağla ağla yıktılar yine, bıraktılar ellerin ellerine.